Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. üç Haziran Salı günü BİM mağazalarında satışa sunulacak English Home saç kurutma makinesi, sadece yedi yüz doksan dokuz T L fiyat etiketiyle raflarda yerini alıyor. Bu fiyat, benzer özelliklere sahip saç kurutma makineleri arasında şu anda piyasadaki en uygun fiyat olarak öne çıkıyor. Ayrıca BİM, bu ürünü peşin fiyatına altı taksit imkanı ile sunarak kullanıcıların bütçesini zorlamadan alışveriş yapabilmesine olanak tanıyor. Ürün, iki bin iki yüz watt motor gücü ile yüksek performans sunuyor, D C motoru sayesinde uzun ömürlü ve sessiz çalışma vaat ediyor. İki farklı hız ayarı ve üç ayrı ısı kademesiyle farklı saç tiplerine ve kurutma ihtiyaçlarına göre kişiselleştirilebilir kullanım sağlıyor. Difüzör başlığı ile dalgalı saçlarınızı doğal bir şekilde kuruturken, düzleştirme için dar başlıkta daha pürüzsüz ve düz bir görünüm elde etmenize yardımcı oluyor. Bu özelliklerle ürün, günlük kullanımlar için yeterli bir performans sunuyor. Benzer ürünler hakkında yapılan bazı kullanıcı yorumlarına baktığımızda, memnun kalanlar olduğu kadar olumsuz deneyim yaşayanlar da bulunuyor. Özellikle English Home markalı saç kurutma makineleri hakkında bazı kullanıcılar ürünün uygun fiyatına rağmen işini iyi yaptığını, günlük kullanımda yeterli olduğunu belirtmiş. Ancak bazı kullanıcılar ise zamanla makinenin pervanelerinde bozulmalar olduğunu ve ürünün plastik aksamından kötü koku geldiğini ifade etmiş. Bu şikayetlerden biri şöyle diyor: makineyi birkaç kez kullandıktan sonra içinden kötü bir yanık kokusu gelmeye başladı, servisi yok denecek kadar zayıf. Bu yüzden ürünü alırken kalite beklentinizi netleştirmeniz faydalı olabilir. Eğer temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak, uygun fiyatlı bir saç kurutma makinesi arıyorsanız ve üst düzey beklentiniz yoksa, BİM'in üç Haziran'da satışa sunduğu English Home saç kurutma makinesi sizin için iyi bir seçenek olabilir. Ancak uzun vadede performans ve dayanıklılık beklentiniz varsa, daha önce test edilmiş ve çok sayıda olumlu yoruma sahip alternatif ürünleri de değerlendirmekte fayda var. Kısacası, bu ürün fiyat, performans dengesi açısından dikkat çekici ama beklentinizi çok yüksek tutmamanız gerekiyor.